Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda iki büyük firmanın ortak çalışmasını sizlere tanıtacağım. Evet, görmüş olduğunuz üzere bu iki firma Lego ve Adidas. Biliyorsunuz Lego yediden yetmiş yediye birçoğumuzun sevdiği bir marka. Böyle sevilen bir marka da diğer markalarla işbirliği yapınca ortaya çıkan ürünler de sevilebiliniyor arkadaşlar. Lego daha önce de IKEA ile Byglik isimli bir ürün çıkartmıştı. Nintendo ile de Nintendo Entertainment System'in Lego versiyonunu piyasaya çıkarmıştı. Bu defa ise Adidas çıkacak olan Z X sekiz bin isimli ayakkabısı için Lego ile işbirliği yaptı. Bu arada ilk çıkan ayakkabı bu değil arkadaşlar. Geçen sene çıkan ayakkabıların rengi farklıydı. Modeli aynıydı. Onu da şurada gösteriyorum size. O model ne yazık ki Türkiye'ye gelmedi. Geldiyse de ben bilmiyorum açıkçası. Ama yeni model Z X sekiz bin Lego Türkiye'de bir hafta önce Adidas'ın sitesinde satışa çıktı arkadaşlar. Hem çocuklar hem gençler hem de erişkinler için modeller var. Ben de gecikmedim ve Adidas'ın online sitesinden siparişi verdim. üç günde elime ulaştı. Ve onu şimdi hep birlikte açacağız. Evet arkadaşlar. Önce Adidas poşetini nereden açalım? Şuradan açalım. Zaten buradan sanırım açılma yeri varmış. Adidas'ın poşetini de yollamışlar arkadaşlar. Şöyle. Evet, kutumuz bu şekilde. Kutuyu Lego'nun altıya ikilik biriğine benzetmişler. Kutunun yan tarafında hem Lego hem de Adidas'ın işaretleri var. Diğer tarafta aynı şekilde. Yanlarda bir şey yok. Nasıl açayım? Sanırım şöyle açılacak. Evet. Karşınızda Adidas Z X sekiz bin Lego ayakkabı. Gördüğünüz gibi ben gri tercih ettim arkadaşlar. Sağda solda daha kolay giyebilmek amacıyla. Öteki tekini de çıkartayım.
O da bu. Şöyle detaylı göstereyim size. Altı bu şekilde torsion'ı var. Kauçuk tabanı mevcut. Üstü süet. Burası parlak bir kumaş. Bence gayet hoş. Yani çirkin değil en azından. Giyilebilir bir ayakkabı görünümünde. Peki başka bir şey var mı kutumuzda? Ona bakalım. Yok arkadaşlar. Kutudan başka bir şey çıkmıyor. Şimdi bunu yana alıyorum. Şurada bağcığımız var. Şöyle çıkartayım. Bakalım tabanına. Tabanı bu şekilde. Evet, bunun başka renkleri de vardı arkadaşlar. Siyah, mavi, sarı, kırmızı ve yeşil rengi de var. Ve bu renklerin hepsi de Lego'nun renklerinde. Gri'yi birçok şeyin altına giyebilirim diye seçtim. Bence en mantıklı seçim oldu ama mavi ile arasında bayağı bir gittim geldim açıkçası. Ayakkabının tasarımı bence hoş. Şurada görüyorsunuz bağcık sisteminde ve topuk koruyucu bölgelerinde Lego parçalarının dokusu var arkadaşlar. Bakın şurada da ve şuralarda da. İçinde herhangi bir şey var mı? Yok. Bunda var mı? Yok. Ben kırk beş numara aldım arkadaşlar. Hatta şu kırk beş buçuk olarak geçiyor galiba. Normalde spor ayakkabılarda kırk beş buçuk kırk altı giyiyorum. Umarım olur. Bakalım şimdi deneyeceğim. Haydi giyelim bakalım tam olacak mı? Evet arkadaşlar. Oldu. Tamı tamına. Yani hiç boşluk kalmadı. Umarım rahatsız etmez. Şöyle göstereyim size. Bence hastanede bile giyebilirim diye düşünüyorum. Hatta bu renk Scrubs'ın altına da bence cuk oturdu. Evet, o zaman bana hayırlı olsun. Yumuş yumuş içi. Evet, gayet de konforlu ve rahat. Bence hoş olmuş arkadaşlar. Tamam, süper mükemmel değil ama yine de hoş bir ayakkabı olmuş. Ben bunu Adidas'ın internet sitesinden aldım. İlk alışverişe de yüzde on beş indirim var. Normalde ayakkabının fiyatı bin üç yüz elli T L.
yüzde on beş indirimle bin yüz elli T L'ye geliyor. Yine de pahalı mı? Pahalı. Kesinlikle pahalı. Belki de almış olduğum en pahalı ayakkabı olabilir. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir içerik oldu. Adidas'la Lego'nun işbirliği halinde yapmış olduğu ayakkabı neymiş görmüş olduk. Bu arada bugün Ramazan bayramı arkadaşlar. Hepinizin bayramını canı gönülden kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.